Almanya'da bulunduğunuz için şunu merak ediyorum. Bir ön yargı olduğu hep konuşuluyor, hep tartışılıyor. Ama turizm acaba Almanların Türklerle ilgili yargılarını ve Türklerin Almanların kafasındaki imajını değiştirmede ne kadar rol oynadı?
Çok büyük rol oynuyor. Bakın Almanya'da Türkiye hakkında üç türlü düşünce mevcuttur. Almanların üçte birinde tutucu, konservatif, burjuva zihniyeti. Bunlar Türkiye'yi değerlendirirken ırk, din ve tarih açısından değerlendirir. Onların tarifine göre Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesine imkan yok. Bu üçte bir. Geri kalan üçte bir, medyanın daha çok hakim olduğu, 68 kuşağının başı götürdüğü sosyal demokrat, insan hakları üzerine, evrensel haklar üzerine olan, oturmuş olan bir zihniyet. Bu olayda biz Avrupa'ya girebiliriz. Eğer demokratikleşme prosesimizde insan hakları konumuzda ilerlemeler yaparsak. Bir de üçte bir var geri kalan. Sokaktaki insan, oradaki köylerden yolladığımız insanlardan kaynaklanan bir imajı gören insanlar. Bunları kazanabiliriz. Hepsini Türkiye'ye getirebilirsek.
Hepsini Türkiye'ye getirebiliriz.
Çünkü Türkiye'ye gelen Almanların geldikten sonra Türkiye'deki imajları değişiyor. Bir kere Türkiye'de buradaki orta sınıfta görüyorlar. Burada da doktoru, mühendisi, iş adamını, medya mensubunu da görüyorlar. Türkiye'nin oraya yolladığımız köylü insanlarımızın Türkiye'nin bir parçası olduğunu ama kendisine eşit olmadığını görüyorlar. Bakıyorlar burada güzel bize restoranlar var, eserler var, yani medeni bir görünüşümüz var, sokaklarımız falan filan. Yani döndükten sonra Türkiye'nin dostu gibi dönüyorlar.
Evet. Şu bir gerçek ki ben bunu çok duyuyorum. Özellikle Alman turistler için çalışan rehber arkadaşlarımdan duyuyorum. Buraya gelen Almanlar buradaki Türkleri gördüğünde büyük bir şaşkınlık geçiriyorlar. Ve şöyle bir sınıflandırma var.
Doğrudur.
Türkiye'de yaşayan Türkler, bir de Almanya'da yaşayan Türkler diye.
Var, doğru. Yani mesela Almanya'daki insanlarımızın çoğunda böyle başörtü, türban ağırlığı vardır. Buraya geliyorlar, bakıyorlar güzel böyle saçları yapmış gençlerimizi görüyorlar falan filan diyorlar. Aa, şaşırdık kaldık diyorlar. Burada çok daha az başörtü var. Daha az türban var burada diyorlar. Yani ben bunu duyduğumu size anlatıyorum. Yani tatlı bir şekilde sürprize uğruyorlar ve döndükten sonra komşularına anlatmaya başlıyorlar. Ya Türkiye sizin bildiğiniz gibi değil. Bakın şöyle yerler, böyle insanlar. Müsaade edersin bir şey söyleyeceğim. Bakın bundan 3 sene önce ben bir anket yapmıştım.
Lütfen.
6000 Alman turist üzerine. Türkiye 5 ve daha fazla gelenlerin %70'i Türkiye Avrupa Birliği'ne girmesi icap eder diye yazdılar.
Öyle mi?
2 ile 5 olanlar da 6 defa, 3 ile 5 arası gelenler. İlk defa gelenler bile %50'ye yakındı. Bu oran Almanya'da %28'dir.
Yani Türkiye gelip de Türkiye geldikten sonra burası bir Avrupa ülkesi. Çünkü şimdi biz Avrupa deyince hep Paris, Londra falan diyoruz. Portekiz de Avrupa onlar için. İspanya da Avrupa. Yunanistan da Avrupa. Yani bizim şehirlerimize baktığınız zaman Portekiz'in şehirleri daha güzel değil. Var gerçi eski eser de. Yani Avrupa deyince illaki herkes Amsterdam'ı, Londra'yı dememesi lazım. Onlar için Avrupa deyince tabii içeri aldıkları ülkelerden de bahsediyorlar. Dolayısıyla niye değil diyorlar. Yani bu çok mühim olay. Yani turizm bizim Avrupa'ya götüren bir köprüdür. Turizm yalnız ekonomik ve döviz açısından görmeyelim. Avrupa Birliği
Tabii kültürel ilişkiler ileride siyasi ilişkileri de ekonomik ilişkileri de etkileyecektir.
onların tanıması için bakın Avrupa, bu çok enteresan bir istatistiktir. Avrupa Birliği'nde İspanya'nın alınması için karar alındığı zaman bakmışlar 110 tane Avrupa milletvekilinin İspanya'da evi varmış. Yani insanlar bu tip olayları hep göz önüne almamız lazım. Ekonomik bağlantılar, tanıma, imaj çok mühim olaydır. Evet. Yani her şey illaki ekonomik kriterlere göre değerlendirmek lazım. 10 milyar dolar girmiş falan filan ama turizm o bizim o bölgelerdeki insanın da gözünü açıyor. Sosyal bir ilerleme, bir ivme veriyor. Toplumun gelişmesine çok büyük rol oynuyor. Bugün üstleri açık bir plajda yatın, kimse bakmaz siz Antalya'da. 20 sene önce bu bir olaydı. Yani halk alışıyor. Belli bir yerde bir medeniyet projemizde diyelim bize çok büyük ivme kazandırıyor turizm.